Merhabalar herkese, bir dolunay videosu ile daha karşınızdayım. 27 Kasım günü İkizler Burcu'nda gördüğünüz gibi arkadaşlar 4 derecede bir dolunay meydana geliyor. Karşısındaki Güneş Mars'la kavuşumda. Lilith gördüğünüz gibi ve Satürn çok çok yakından olmasa da bu yeni aya, pardon dolunaya kare yapmakta. Burada bir gördüğünüz gibi değişkenler arasında bir büyük kare dediğimiz oluşum söz konusu. Venüs Güney Ay düğümüyle kavuşuyor bu haritada. Onun dışında Jüpiter'in retro halde Lilith'le arasında bir üçgen olduğunu görüyoruz. Gene keza Merkür ve Neptün arasında çok da hoş olmayan bir kare mevcut. Yani harita o kadar çıfıt çarşısı değil aslında. O kadar çizginin olduğuna bakmayın ama kendi içerisinde öyle veya böyle önemli bir harita. Neden diyecek olursanız. Şimdi bir an için şöyle her şeyden kurtulalım ve yavaş yavaş başlayalım. Şimdi Juno ve Lilith gördüğünüz gibi 7. evde bu haritada. 7. ev bildiğiniz gibi ortaklıklar, ilişkiler ve diğerleri aslında bizim iletişim halinde olduğumuz diğerlerini gösteren bir ev. Ve burada Lilith'in Başak Burcu'nda olması biraz diğerlerini kontrol etmeye çalışmak, diğerlerinin kusurlarını görmek, diğerlerini hizaya getirmek, tırnak içinde sözüm ona diğerlerine iyilik yapmak niyetiyle, <clears throat> gördüğünüz gibi 7. ev Aslan'la başlıyor. Diğerleri nezdinde önemli olabilmek için diğerlerine iyilik yapmak niyetiyle fazla kontrolcü, fazla müdahil, fazla müdahaleci tavırlar sergileyebileceğimizi gösteriyor. Şimdi bunu neden yapıyor olabiliriz? Gördüğünüz gibi 10. evde, ki 10. ev akreple yükseliyor bu haritada. Bir Güneş-Mars kavuşumumuz var ve yayda. Sahip olduğumuz bir takım statüleri, 10. ev statüdür bildiğiniz gibi. Bir takım güç, yetki, otorite, bunları kaybetmemek için, bunları elimizde tutmaya devam edebilmek için biraz insanlara fazla itip kakıyor olabiliriz bu ara. Peki neden böyle bir şey yapıyoruz? Yani elimizdeki yetkiyi, gücü, statüyü elimizde tutabilmek için, değerli olabilmek için, önemli olabilmek için neden insanları biraz fazla kurcalıyor, huzursuz ediyor olabiliriz? Çünkü 10. ev aynı zamanda sorumluluk evidir arkadaşlar. Yani Spider-Man'in Ben amcasının da mükemmelen söylediği gibi büyük güç, büyük sorumluluk getirir.
Dolayısıyla sorumluluğunu alamadığımız, tam anlamıyla alamadığımız bir takım işlerle haşır neşir olabiliriz şu an. Bir takım title'ları üstlenmiş olabiliriz. Bu iş güçle alakalı olabileceği gibi tabii ki, çünkü 10. ev. Gayet işte filanca şöyle bir insandır, filanca böyle bir insandır, filanca çok akıllıdır, filanca çok zekidir, filanca çok iyidir, filanca çok yardımseverdir vesaire vesaire gibi diğerlerinin bize bir takım atfettiği ya da bizim kendi üzerimize giydiğimiz sıfatlar da olabilir bunlar. Bunlar bize şu an sorumluluğu ağır gelen şeyler olabilir. Yani aslında çok daha bu sıfatların altını doldurmak istemiyor olabiliriz. Neden böyle diyorum? Çünkü 4. evde bir ayımız var ikizlerde. Ve aynı zamanda bu haritanın yükseleni gördüğünüz gibi kova. Dolayısıyla 4. ev insanın güvenli alanı, iç alanı, iç dünyası, konfor alanıdır. Şöyle anlatmaya çalışayım. Bir şeyi yapmak ve onun altını doldurmak yerine bu konuyla ilgili diğerlerine biraz fazla sataşıyor olabiliriz de bu yüzden bir takım çatışmalar ortaya çıkabilir ya da bu artık işe yaramaz hale gelebilir. Bununla alakalı vakti zamanında, aylar önce falan, diğer kanalda bir video çekmiştim ve şeyden bahsetmiştim. İnsan üzerine giydiği bir gömleğin, bir ceketin, yani bir anlamın altını dolduramadığında o zaman çerçevesini çok kalın bir biçimde altını çizmeye çalışır. Bunu biraz şey olarak orada verdiğim örnek üzerinden anlatacağım. O videoda verdiğim örnek üzerinden anlatacağım. Bunu biraz şöyle yapabilir. Mesela diyelim ki kişi yüksek öğrenim görmektedir. Diyelim ki yüksek lisans yapıyorsun. Ama tezini yapmak için masanın başına geçip oturamıyor. Bu yüzden ama bu içten içe bunu da biliyor yani esas yapması gerekeni yapmadığını. Yani yüksek lisans yapıyor gözüküyor dışarıdan ama gerçekten yüksek lisans yapıyor mu? Oturup ders çalışıyor mu? Hayır. Yani aslında gereken şeyi yapmıyor. O title'ı taşıyor ama o title için gereken şeyi yapmıyor. Sorulsa dışarıdan bakılsa hani yüksek lisans öğrencisi. Aa ne kadar şık. Ama altını dolduracak şeyi yapıyor mu? Yapmıyor. Bu yüzden onu altın dolduramadığı için çerçevesinin sınırlarını çok fazla çiziyor. Yani ne yapıyor? Diğerleri. Geliyoruz 7. eve. Öf ya, okumayan cahil insanlar da ne kadar can sıkıcı değil mi diye diğerlerine, ötekilere sataşıyor bir yerde. Biraz buradaki durum bunun gibi. Bu harita kendini gerçekleştirirken biraz diğerlerinde fazla kusur görmeye başlamış, diğerlerine fazla sataşıyor olabiliriz. Ötekilerimiz fazla belirginleşmiş olabilir. Yani ötekilerimiz belirginleşmiş olabilir derken neyi kastediyorum? Öf, şöyle yapan insanlara zerre tahammül edemiyorum. Öfkemiz fazlasıyla tap yapmış olabilir. Hatta bu insanlarla alakalı, mesela huylarla alakalı olabilir. İşte şu insan dağınık olmasına tahammül edemiyorum artık falan filan gibi.
Ve bu noktada Venüs Güney Ay düğümle kavuştuğu için aslında kontenjandan yediğimiz de gözüküyor. Yani biraz bu esnada bu harita kendini gerçekleştirirken ilişkilerimizi fazlasıyla zorluyor olabiliriz. Ve insanlar bize geçmişe dayanarak, geçmiş hukukumuza dayanarak bize fazlasıyla sabır gösteriyor olabilir. Ya da aynı şeyi bize yapıyor olabilirler. Biz de geçmiş hukukumuza dayanarak bu insanlara sabır gösteriyor olabiliriz. Alttan almaya anlayış göstermeye çalışıyor olabiliriz. Ama bugünlerde gözümüze takılan şu filanca niye bunu böyle yapıyor? Bu insanlar niye böyle davranıyor? Bunlar zaten niye böyle? Bütün bunları dışarıya yöneltmektense dönüp içe bakmalıyız. Çünkü o insanlar bize bir gölgemizi gösteriyorlar. Yani bizim de yapmadığımız, belki de yapmamız gereken bir şey gösteriyorlar. Yani gün sonunda konu biraz şuraya geliyor. Sana ne o insanın neyi nasıl yaptığından ya da yapamadığından. Sen kendi yapamadıklarına odaklansana. Bizim yapamadığımız ne? Bizim yapamadığımız şu. Satürn birinci evde gördüğünüz gibi dolunaya kare yapıyor. Şöyle. Çok kötü çizdim ama neyse. Satürn biliyorsunuz sınırlar, sorumluluk toparlamak ve rağmen yapmakla alakalıdır. Satürn mızlanma burcu gezegeni değildir. Canın işte yaparken ama çok canım sıkılıyor, hiç yapmak istemiyorum, hiç keyifli değil. Satürn şöyledir. Bunlar beni hiç ilgilendirmiyor. Her yaptığın şeyden keyif almak zorunda değilsin, otur yap. Ve Satürn balıkta, yani dağılacağına otur yap. Neyi? Neyi? Tabii ki 10. ev konusu. Bu Güneş-Mars kavuşumu, yani neyin altından kalkmaya çalışıyorsan, neyi üzerine giydiysen, çoktan sorumluluğunu dahilinde aldıysan ve gücünü de üzerine aldıysan onunla ilgili yapman gerekenleri yap. Kendi evinin içinde, 4. ev, kendi zihninin içinde, kendi konfor alanında ay ikizlerde dağılmayı bırak. Dikkat dağınıklığı, ciddiyetsizlik, istikrarsızlık yaşamayı bırak bu konularla ilgili. Biz neden bu kadar peki bu konularla ilgili istikrarsızlık yaşıyoruz? Beceriksiz miyiz? Hayır. Yükselen kova. Yani şöyle bir şey var. Nasıl anlatsam bunu? Esas emek vermemiz gereken şey neyse ona emek veremiyoruz çünkü o şeyin boyunduruğu altına girmekten korkuyor gibiyiz. Yani oturup mızmızlanmadan, söylenmeden dikkati bir şeye verip o şeyin etkisi altına girmek. O şeyin ameleliğini yapmak, o şeyin amelesi olmak, kendimizi o şeye teslim etmek. Yani burada kendimizi teslim etmekten çekindiğimiz, nimetini üzerimize aldığımız bir nevi ama sorumluluğuna gelince de kendimizi o şeye teslim etmekten rahatsızlık duyduğumuz bir şey var. Ve biz Merkür-Neptün karesiyle bu haritadaki sorunun bu olduğunu görmekte güçlük çekiyor gibiyiz. Biz sorunu diğerlerinde arıyor gibiyiz. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Mesela çok güzel bir örnek geldi şimdi aklıma, en son olarak o örnekle kapatayım. Düşünün ki meditasyon yapacaksınız. Yani meditasyon yapmanız gerekiyor ama meditasyona kendinizi bırakmak konusunda diyelim ki problem yaşıyorsunuz. Çünkü meditasyona kendinizi bırakırsanız Kendinizle yüzleşeceksiniz, belki bastırdığınız duygularınızla yüzleşeceksiniz, kendinizi kucaklamak zorunda kalacaksınız. Hep kaçmaya çalıştığınız ve boyunduruğu altına girmemeye çalıştığınız o duygularınızı, pozitif veya negatif fark etmez, arzularınızı, bunları göreceksiniz. Ama diyelim ki meditasyona oturmuyorsunuz çünkü tüm bunlardan kaçmaya çalışıyorsunuz. Tüm bunları bastırmaya çalışıyorsunuz. Ama diyelim ki gene de çok meditasyon yapan bir insan, çok bilge, çok derinlik ve sakinlik kazanmış bir insan gibi de ortada dolanıyorsunuz. Yani siz değil, hepimiz şu an. Ve diğerlerini eleştiriyorsunuz. İşte yeterince kendinle bütünleşmiyorsun, yeterince sakinleşmiyorsun, meditasyon yaptın mı, işte yediğine içtiğine dikkat etmiyorsun, şunu yaptın mı falan diye diğerlerine çatıyoruz. Ama bu ara diğerlerine çattığımız her şey aslında bizde mevcut. Bizim yapmadığımız şeyler. Neden? Çünkü yüzleşmek istemediğimiz, kendimizle alakalı bir takım şeyler var. Bunlar negatif olduğu için değil. Bunun altını çiziyorum. Yani bu negatif bir harita değil bu harita. Şey bir tarafı yok yani, aslında çok acıklı şeyler varmış. Belki de çok güzel şeyler var. Önemli olan da önemli olan bazen insan kendini salmaz. Bazen insan olayı inada, ya özgürlüğünü ve seçim şansını inada bindirir. Bazen biri gelip size der ki çok güzel bir film buldum izlesene, inatla izlemeyiz. Halbuki film çok güzeldir ve kesinlikle beğeneceğizdir ama gene de izlemeyiz. İnat yani. Hayır, ben onu canım isteyince izleyeceğim. Ve düşünün ki hiç farkında olmadan size gidip bir başkasına film öneriyorsunuz ve izlemiyor. Diyorsunuz ki hayatını değiştirecek filmi önerdim, salak izlemiyor. <laughs> Ama aslında biz de izlemiyoruz. Öyle bir şey bu. Dolayısıyla biraz toparlanma ve bütün bu düzenlemeye çalışma, otorite kurmaya çalışma, disipline getirmeye çalışma davranışlarını dışarıda diğerler üzerinde tatbik etmektense kendi içimize çevirmemiz gerektiğini gösteren bir harita bu. Tabii bu noktada tetikleyiciler de olabilir. Yani o ihmal ettiğimiz iş güçler neyse bunlarla ilgili sıkıştırmalar, hadi senden bu işi bekliyorduk, bu projeyi bekliyorduk, yaptın mı, hazırladın mılar, hani sen bunu yapacaktın, yaptın mılar, hani sen bu sorunu çözecektin, çözdün müler, peki sen ne yaptın? Hani tamam beni burada sıkıştırıyorsun ya da bana bunu söylüyorsun da sen kendin bu konuyla ilgili ne yaptınlar önümüze gelebilir. Keza biz de bunu diğerlerine taşıyabiliriz gibi gözüküyor bu harita gerçekleşirken. Dolayısıyla özellikle de tabii bir ikizler dolunayı olduğu için ve dördüncü evde olduğu için biraz toparlanma dolunayı da bu. Yani yeni bir seneye artık çok az kaldı. Dolayısıyla yeni bir seneye girmeden önce elde avuçta birikmiş olan incik cıncık işleri daha fazla dikkat dağınıklığı ya da kaçış uygulamadan toparlama, tamamlama süreci, zamanı bizler için başlamış gibi de gözüküyor. Evet arkadaşlar, yorum bu şekilde, kendinize iyi bakın. Daha sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.